Dolandırıcılar sanal ortamda boş durmuyorlar. Cep telefonlarına gönderilen mesajlarla ya da internet alışverişi yaparken vatandaşların bilgileri ele geçiriliyor. Emniyet Genel Müdürlüğü dolandırıcılara karşı Siberay projesiyle vatandaşları bilgilendiriyor.
Türkiye'de milyonlarca kişi vaktinin önemli bölümünü sosyal medyada geçiriyor. Ancak dolandırıcılar da bu mecrada boş durmuyor. Farklı yollarla vatandaşların kişisel bilgilerine ulaşıyor ve hesaplarına giriyor. Emniyet Genel Müdürlüğü dolandırıcılara karşı vatandaşları bilgilendirmek için Siberay projesini hayata geçirdi. Projenin internet sayfasında siber güvenlik, oyun bağımlılığı ve sosyal medya kullanımı ile ilgili bilgiler yer alıyor.
Burada bu projenin temel amacı toplumun her bir ferdinin teknoloji ve interneti güvenli, etkili bir şekilde kullanarak suç oluşmadan önlemektir.
Siber polisler bilinmeyen siteler, telefona gelen mesajlar ve mailler konusunda da kullanıcıları uyarıyor.
Kazandığınız hediye, ücretsiz ve bedava kelimelerine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bize e-mail yoluyla, sosyal medya üzerinden mesaj yoluyla gelebilmektedir. Bunlara itibar etmememiz gerekiyor. Kaynağına güvenmediğimiz hiçbir SMS'e, e-mail yoluyla gelen dosyaya tıklamamamız gerekiyor, indirmememiz gerekiyor.
Mağduriyetin sık yaşandığı internet alışverişleri de mağazaların kurumsal sayfalarından yapılmalı.
İnternet üzerinden alışveriş yapan vatandaşların alışverişi bittikten hemen sonra tedbir amaçlı mobil uygulama üzerinden e-ticaret açma kapamaya girerek buradan internet alışveriş kısmını kapatması gerekiyor.
Siberay projesi yakın zamanda cep telefonları için de uygulamaya dönüştürülecek.